Are you ready?
Hepinize selamlar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Dostlar, kanala destek için abone olmayı tabii ki de arkadaşlar. Zili açmayı unutmayın. Ayrıca videolarımızı beğeniyorsanız da arkadaşlar like de atabilirsiniz. Haydi bakalım dostlar. Download ederek başladık. Download görevine başladık arkadaşlar. Çok iyi bir şekilde hem de güzel. Download görevimizi bitirdik. Biraz yavaş oldu ama olsun arkadaşlar. Nikes burada. Tamam, sıkıntı yok. Ben O2'ye gideyim. Burada birisi var. Mor. Çöp atacağız burada büyük ihtimalle. Çöp ben bir atayım. Bip. Hadi bay bay. Güzel, çöpe de attık arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim. Net Bay Katana bence çünkü Brah da gördü. Elektrik odası boştu. Brah çıktı oradan ve sonra ben girdim ve odada tektim. Brah başka kimse yoktu.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Zaten ben odaya Brah varken girmiştim.
İlginç. Bu arada arkadaşlar iki el üst üste imposter oldum fakat Spromus bizi yakaladı ya.
Girdi ama Rengini ve ismini göremedim. Tam girdi O zaman gördüm.
Bir şey diyeceğim. Brah, sen odadayken biri var mıydı odada?
Abi bu ne ya? Konuşturmuyorsunuz ki.
Konuş kanka, konuş.
Net bir şey vereceğim. Bakın, haberleşme odasına gidiyordum. Orada bir görev vardı. Haberleşme odasındaki görevi yapmaya gidiyordum. Orada NYKS vardı, siyah. Orada galiba yeşil öldürüp oradan kaçmaya çalışıyordu. Son anda beni gördü. Bana doğru geliyordu. Ben o sırada reportladım.
Sen kimsin?
Arkadaşlar şu an ya.
Tam garanti O zaman bu adam.
Evet.
Şimdi şüphelim var ama ne söylemeyeceğim.
Ya ben bir soru sordum yıllar önce. Onun cevabı Bra, elektrik odasındayken senden başka
Söyle.
Süre bitiyor.
Var mıydı odada?
Ben girdim değil mi buraya? Elektrik odasındaydım.
Kim?
Ben skipledim ben.
Tamam, ben de skipliyorum abi. Yapacak bir şey yok yani. Imposter o namına bir info yok ortada.
Hiçbir şey anlamadım.
Arkadaşlar imposter namına bir şey yok ortada. O yüzden biz de direkt skipledik. Haydi bakalım. Şöyle alıp direkt upload'a başlayayım. Burak Katana aşağı indi galiba. Doğru hatırlıyorsam. Çünkü hafızam çok zayıf. 2 dakika sonra unutacağım hepsini. Spromus beni gördü. Şu an adam beni takip ediyor arkadaşlar. Adam beni izliyor bildiğin ya.
Güzel çöpü de döktük aşağıya. Çöp döktüğümü gördüler arkadaşlar yani. Bu arada toprak arkadaşlar görev yapıyor mu bilmiyorum. Yapmıyor. Aa, yaptı mı? Bilmiyorum. Kesin emin olamadım şu an. Artmasa yapmıyordu arkadaşlar da. Arttı ya, son anda kurtuldu gibi duruyor. Net yani. Net öyle bir şey oldu şu an ortalıkta, bilmiyoruz. Dostlar. Şuna bitirdik. Kolay bir görev. Çok IQ gerektiren bir görev. Haydi bakalım. Dostlar kafeteryaya gideyim şöyle. Brah burada. Brah geliyor şu an beni. Brah bildiğim beni peşliyor.
Ya
Ben çıkıyorum, size iyi eğlenceler.
Kim gördü?
Ciddi misin ya?
Kim gördü?
Gözümün önünde öldürdü.
Bay Katana gözünüz önünde öldürdü. Tamam, verelim. Çünkü iki eldir Bay Katana abi. İki eldir Bay Katana sesi yükseliyor. Bilmiyorum. Sıfırımız bir şey diyeceğim kardeşim. Benim görev yaptığımı gördün mü?
Neredeydin sen?
Oğlum bunu nerede, nasıl neredeyim?
Evet, Adminde gördüm seni, tamam.
Elektrik. Teşekkür ederim bak. <laughs> Kurtuldum sana artık. Sal beni çocuk. Arkadaşlar Katana'ya verdik. Haydi bakalım.
Bay Katana şey bu arada imposter beyler. Net gördüm.
Önümde ventten çıkmıştı ya.
Bay Katana bay bay.
Bu arada ben orada ventten çıkmamıştım.
Bay Katana imposter mıydı ciddi ciddi?
Ben diğer imposter'ı da buldum ama şimdilik söylemeyeceğim. Sonraki mitingde söyleyeceğim.
Ne alaka oğlum, ben imposter değilim ki. Gelin beni izleyin abi. Görev yok.
Çok güzel abi.
Buldum ben sana.
Susar mısınız abi? Lütfen lütfen, teşekkürler. Dostlar şöyle Matt Bey'de görevimiz var mı? Kankito buradan çıktı. Wow. Hadi bakalım. Ya abi.
Ya bir dur anasım ya, bir dur ya.
Arkadaşlar bunu verdik. Adam çok iyi kaçtı bu arada oradan harbiden. Adam çok iyi kaçtı arkadaşlar ve şu an Drillerin görev yapması lazım. Ölüler dirilerden çalacak. Çalacak. Hadi bakalım biz de gidelim. Fearless bitirdi arkadaşlar görevi. Oha.
Nerede?
Oha. Oha yani artık.
Security var ya, security'nin girişinde. Ama yani kimseyi görmedim, Buruh olabilir. Buruh'tan şüpheleniyorum ama yani emin bir net kanıtım yok. Sadece aklımdan geçen isim Buruh yani ama olmayabilir. Cesedi de şey güvenlik kamera odasının önünde buldum.
Ben bir dakika, ben öleyim, tek bir şey söylemek istiyorum. Ben hani belli edecek bir şey söylemeyeceğim. Sapromus kanka, aklındaki imposter kimdi? Onu söyle sadece, onu merak ettim.
Kankito'ydu. O da self report yaptı zaten büyük ihtimalle. Ver direkt Kankito'ya.
Lan ben ta kamera odasında kamerayı şey yapacaktım, bana vermeyin.
Abi bir şey soracağım. Bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Buru abi Buru.
Kanka hile misin? Nasıl biliyorsun o kadar çok?
Bana niye verdin lan?
Gerçekten ben değilim.
Kankito hile ya.
Hayır
Kankito değil.
4 üst üste katil nasıl oluyor?
Kankito değil. Kankito bir şey demiyorum. Kanka Sapromus kanka bir şey soracağım. Abi nasıl bilebiliyorsun o kadar çok? Arkadaşlar kazandık. Kanalımıza destek için abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize bakın, bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım. Tek tek tek.